Evet. Herkese iyi akşamlar. Öncelikle telefonların sesini kısabilirsek sevinirim. Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Evet, bugün tabii ki maça çok iyi başlamadık aslında. Yani baskılara gittik ama rakibimizin de baskılardan pasta çıkışları oldu. Burada tabii ki belki Lemina'yı arkada kullanmamız, orta sahadaki o baskı şiddetinin bir önceki maçlara göre biraz daha düşüşünü gösterebilir. Ama Lemina'nın arkada da bugün sahanın en iyilerinden biri olduğunu söylemem gerekiyor. Tabii ki eksiklerimiz var. Eksikliklerimiz vardı. Maçın devamında da bu eksiklikleri kulübeden getirmede zorlandığımız yerler oldu. Özellikle ikinci yarıyı çok daha iyi oynadığımızı düşünüyorum. Rakibimiz tabii ki ligin ikincisi, çok iyi bir takım. Fiziksel olarak da iyi bir takım. Cesur da bir futbol oynadılar. Burada Fatih Tekke Hoca'yı da tebrik etmek gerekiyor. Cesur da futbol oynadılar. Oyunun içinde iki takıma da geçiş şansları geldi. Bence çok rahat rakip kaleye gittiğimiz yerler de oldu. Ceza sahasında topla buluşma, şutlarımız, yani bunlara baktığımızda aslında çok ofansif olarak çok iyi oynamış gibi gözükebiliriz ama ofansif olarak çok iyi bir günümüzde değildik. Bence özellikle son paslar, vuruşlar, bitiricilik anlamında çok iyi işler yapmadık bugün. Bunları yapsaydık bence maçı rahat bir şekilde çözebilirdik. Ama rakibimizin de oyun içerisinde hep gole yakın ve eğer skor üretebilseler tabii ki onların da kazanmaya oynayan bir takım olduğunu söyleyebilirim. O yüzden iki tane aslında iyi takımın, ligin birincisi ve ikincisinin oynadığı bir maç. Belki hücumsal anlamda daha kaliteli geçebilirdi. Tabii ki top yine oyunda çok az kaldı. 48 dakika baktığımızda yani Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Orada 60 dakikaları görüyoruz. Burada 48 dakikaları görüyoruz. Burada hakemlerin de bence önemli bir şekilde oyunu durdurduklarını düşünüyorum. Bununla ilgili de çözüm üretmemiz gerekiyor. Konuşmalar, görüşmeler, Kulüpler Birliği'nde de belki MHK de bu şekilde görüşmeler yapıyor ama maalesef maça gelince hakemlerin oyunu durdurmak istemesi, oyunu çok fazla oynatmak istememesi, burada rakiplerin de vakit geçirmeye, istediği yerde de rahat bir şekilde geçirebilmesi topun oyunda kalma süresini azaltıyor. Hakemin genel oyun yönetiminde ben herhangi bir iki takımın da belki tabii ki itiraz ettiği yerler oldu. Bu anlamda eleştiremeyiz ama belki topun oyunda kalma süresini uzatabilirdi. Uzatmalar çok kısaydı. Çok az oynandı uzatmalar. Hem ilk yarı hem ikinci yarı baktığımızda. Ben başta söylediğim gibi özellikle maçı çok ofansif bir şekilde üreterek, rakip alana bitirerek bitirdik ama maalesef golü bulamadık. O yüzden tabii ki beraberlik için üzgünüz ama dediğim gibi çok iyi bir takıma karşı oynadık ve ligin ikincisine karşı oynadık. Burada da bu maçı unutup bir sonraki Avrupa maçına hazırlanmamız gerekiyor.
Evet, buyurun. Hanımefendi, sizin sorunuz vardı galiba. Evet. Mikrofon var mı?
Selin Kocatürk, Sports Dijital. Derbilerin başlama vuruşuyla birlikte hakem tartışmaları da birlikte başlıyor. Maç sonunda hakemlerin yanına gittiniz. Yan hakemlerin elini sıkıp Cihan Aydın'ı es geçtiniz. Tabii bu bir tepkiydi. Bu tepkinizi ve genel biraz bahsettiniz ama hakem hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum.
Yo, demin söylediğim gibi açıkçası yani bence maçı doğru bir şekilde hızlandırabilirdi ama çok hızlandırmak istemedi. Yani bunu seviyorlar bir kere, yani o öyle bir niyetleri olmadığını net bir şekilde biliyoruz. Hakemlerin maçın yavaşlaması her zaman onların çok işine geliyor ama ondan daha çok mutlu oluyorlar. O yüzden yani deminki aslında eleştirim zamanla ilgili ama maçın içerisinde ben kötü bir maç yönettiğini düşünmüyorum. İki takım da tabii ki itirazları oldu, istekleri oldu. Hakemler için de zor bir dönemden geçiyorlar aslında baktığımızda. Bu anlamda hepsine destek olmamız gerekiyor. Ama benim açımdan bakarsanız da dediğim gibi 48 dakika oynanan bir maçtan sonra Şampiyonlar Ligi maçına gideceğiz. Orada 60 dakika top oyunda kalacak ve burada Türk takımlarının zorlandığı yerler, yani bu sürelerden diğer sürelere gittiğinizde de onu da doğru bir şekilde oyunu o yavaşlıkta götürmeniz gerekebiliyor bazen. Bu da bizim zorlandığımız yer. Özellikle onun altını çizmek istedim. Yoksa hakemin yönetimiyle ilgili bir şey demek istemiyorum.
Sinan Bey.
Hocam tebrik ederim. Bence bu sezon ligdeki en kaliteli ve yoğunluğu en yüksek maçtı. Ama sizin de dediğiniz gibi özellikle Galatasaray hücumcuları finallerde etkili olamadı. Sadece Barış değil, Sané'de, Osimhen'de, belki Sara'da yapamadı bunları. Ama sezonun ilk haftalarında Barış'la ilgili şöyle bir yorumunuzu hatırlıyorum. Bu sezon hazırlık maçlarında çok iyi ve ilk haftalara çok iyi girince Özellikle finallerde ne zaman pas ne zaman şut gibi final tercihlerinde ciddi bir gelişim gösteriyor demiştiniz. Fakat bu sözleşme detayları ve işte kriz diyebilirsek sözleşme krizi ve sonrasındaki haftalardaki Barış Alper belki o özelliklerinden biraz uzaklaşıyor olabilir mi? Siz bunu çözüm olarak nasıl düşünüyorsunuz? Zamana mı ihtiyacı var yoksa başka bir çözüm yolu mu düşünüyorsunuz?
Ben şöyle düşünüyorum tabii ki bir kere üzerinde büyük bir baskı var. Özellikle iç saha maçlarında o baskıyı daha net bir şekilde görüyoruz. Her oyuncunun üzerinde baskı var bir kere. Yani sadece Barış'ın üzerinde değil, sahaya çıkan her oyuncunun üzerinde büyük bir baskı var. Ama Barış özelinde belki bir önceki maçta da oyundan çıkarken, iki maç önce, bugün de oyundan çıkarken yani bir kısmın alkışladığı, bir kısmın tepki verdiği bu baskılar oyuncularımızın üzerinde olumlu bir etki yaratmıyor açıkçası. Olumsuz bir etki yaratıyor. Burada da bazen hata yapmak istememek, bazen deneyip son pası verememek. Yani burada oyuncuların zorlandığı yerler olabiliyor. O yüzden Barış da bunu yaşıyor bence şu anda ama Barış'ın belki atacağı bir gol, yapacağı bir asist, iç sahada özellikle oynayacağı iyi bir oyun. Tekrar Barış'ın sezon başındaki o daha rahat, daha özgüvenli oyununa geri getirecektir diye düşünüyorum. Oyun içerisinde iyi niyetli hem savunmayı hem hücumu doğru bir şekilde yapıyor. Ama belki üçüncü bölgede o rahatlığını biraz daha az görüyoruz ama bu da olacak. Barış'a güveniyorum. Bütün oyuncularıma güveniyorum ama Barış'a da gerçekten güveniyorum. Barış'a destek olmamız gerektiğini yine taraftarımız her zaman zaten oyuncularımızın yanında. Yine bu desteği onlara gösterdiğimizde bence yani o özgüvenle birlikte daha net bir şeyler ortaya çıkacak. Maç içerisinde de belki erken gol bulabilsek bu rahatlığı oyuncular üzerinde görebilirdik. Bunu da bugün başaramadık ama genel olarak oyuncuların isteklerinden, arzularından tabii ki bizim için zor bir maçtı. Kadro olarak daha eksik olduğumuz, belli bölgelerde eksik olduğumuz bir de maçtı. Ama çok fazla da ürettik. Demin baştan söylediğim gibi biraz da orada özgüvene ihtiyacımız vardı bence.
Burhan Bey.
Hocam tebrikler.
Teşekkür ederim.
Liverpool, Bodo, Göztepe gibi fizik gücü yüksek takımlara karşı oynadınız ve böyle zorlu bir periyottan çıktınız. Bugün de 3 ana aktör yoktu aslında. Singo, Sanchez ve İlkay. Bir öncelikle Singo ve İlkay'ın da durumunu merak ediyorum. Bir de Dursun Hoca'nın ayrılığından sonra çok fazla kondisyoner haberi de çıktı. Böyle bir takviye olacak mı? Bir de yani kondisyon ve kondisyoner konusuna bir açıklık getirirseniz sevinirim hocam.
Aslında işte en sondaki soru en başta cevap verdiniz. Yani bu zor periyottan gerçekten çok güçlü bir şekilde güçlü oyunlar oynayarak sakatlıklarımız oldu ama aslında çok da fazla sakatlığımız olmadı. İki tane aslında sezon başına da bizde yaşamayan iki oyuncu da sakatlığımız oldu. Diğer oyuncular da bu sakatlığı yaşamadık. Şunu söyleyeceğim tabii ki çok zorlu bir periyot. Belki kendi sahamızda oynasak da yine fizik gücü yüksek. Özellikle Göztepe, Bodo Glimt ve Liverpool maçları. Arada bir Başakşehir deplasmanı oynadık. Yani çok fazla maç oynadık açıkçası. Bir de Beşiktaş maçı var 10 kişi oynadığımız. Yani bütün maçlarda fiziksel olarak bence iyi işler çıkarttığımızı düşünüyorum. Bu anlamda bize gelen koşu mesafeleri tabii ki bizim ölçümlerimizde bunları net bir şekilde alıyoruz. Yani Bodo maçında da aynısı oldu aslında. Yani bize gelen koşu mesafesinde 120 kilometre koşmuşuz. Yayıncıda ve diğer yerde 110 kilometre gözüküyor. Yani bu kadar 10 kilometrelik rakiple farkın olması imkansız bir maçtı Bodo maçı. Yani bunu görsel olarak da izlediğinizde buna varabiliyorsunuz. O yüzden yani bu tür şeyler oluyor ama ben yani hem fiziksel olarak hem mental olarak iyi işler yaptığımızı, bu süreci doğru bir şekilde atlattığımızı, daha takım olduğumuzu, çünkü geç gelen transferler, sezona başlamak, oyuncuların birbirini tanıması, bu adaptasyon dönemi için aslında en tehlikeli haftalar bu haftalar. Burayı da çok bence hem ligde lider olarak devam ediyoruz. Avrupa'da da 6 puan toplamış bir takım olarak yolumuza devam ediyoruz. Dursun Hoca ile ilgili tabii atletik performans ekibimizde bizim yine 4 tane daha hocamız var. Dursun Hoca tabii 5 hocamız vardı. Dursun Hoca orada ayrılma kararı aldı. Kendi isteğiydi. Kendi nedenlerinden dolayı bir isteği oldu. Ondan sonra zaten dediğim gibi 4 tane daha ekibimiz var. Aynı şekilde yani milli takım arasında ayrıldı. O zamandan beri bu şekilde devam ediyoruz zaten. Herhangi bir takviye düşünmüyoruz ama bu tabii ki sezon bittikten sonra özellikle yine ekiple ilgili, ekibimle ilgili bu tür takviyeler her zaman düşünebiliriz. Buna bir kere açık biriyim. Yani kapalı biri değilim. Ama şu anda yeterli sayıda bir ekibimiz var her departmanda ve her şey de bizim açımızdan iyi gidiyor. Fiziksel olarak da, mental olarak da, saha sonuçları olarak da, taktiksel olarak da her şey bizim için iyi gidiyor. O yüzden bu şekilde devam edeceğiz.
Emrah Bey.
Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Hocam tebrik ederim. Sané'yi sormak istiyorum hocam. Sané'nin özellikle bu sezon başında bir videoda arkadaşlarıyla konuşurken savunma anlamında sadece çok iyi yer kapattığını söylüyordu ve arkadaşları da onun savunma katkısıyla Şakalar yapmıştı. Ama bugün de 2-3 pozisyonda geriye çok özverili bir şekilde koştuğunu gördük. Sané'den hücum haricinde savunma anlamında bir şey bekliyor musunuz ve bu beklentilerinizi ne derecede karşılıyor? Teşekkürler.
Ben şöyle düşünüyorum. Geldiğinden beri hep savunmayı iyi yaptı. Yani o savunma disiplini olan bir oyuncu. Geriye koşuları yani savunma geçişlerini de bugün çok etkili yaptı. Çünkü bu hızı olan bir oyuncu ve bu önemseyen bir oyuncu o savunma geçişlerini. Tabii ki Almanya'dan gelmiş, Alman milli takımında oynamış, Bayern Münih'te oynamış bir oyuncu. Burada savunmayı nasıl yapabileceğini çok iyi biliyor. Benim için önemli olan tabii ki hücum baskılarına da etkili bir şekilde gitmeye çalışıyor. Hem hücum baskılarını yapıyor, hem savunma geçişleri, savunmada aldığı pozisyon, bu anlamda çok mutluyum. Bence bugün yani özellikle ikinci yarıda oyun içerisinde de hücumda da çok üretken işler yaptı. Takımın iyilerinden biriydi. Belki sonuç çıkmadı ama hücumda da takımın iyilerinden biriydi bugün.
Çok soru talebi var ama saat de geç oldu arkadaşlar. O nedenle son soruyu alalım Nevzat Bey. Mikrofon yok galiba, isterseniz oradan sorun.
Hocam, iki maçta puan kaybı var. Bir Beşiktaş ve Trabzonspor. İki maçta puan kaybı var hocam. Beşiktaş ve Trabzonspor, biri Şampiyonlar Ligi sonrası, biri de öncesi. Bu durumu Şampiyonlar Ligi ile ilişkilendirebilir miyiz? Bir de Galatasaray'ın fikstürüyle alakalı yine bazı eleştiriler, değerlendirmeler görüyoruz sosyal medyada. Geçen sezon da bu olmuştu. Galatasaray'ın fikstür konusunda şanslı olduğunu düşünüyor musunuz?
Şöyle yani Beşiktaş maçı tabii ki Şampiyonlar Ligi sonrası belki bizim için 10 kişi kaldığımız, belki bugüne şöyle benzetebilirim. Maça başlangıcımız o maçta da çok iyi değildi. Bugünkü maça başlangıcımız da çok iyi değildi. Bunu benzetebilirim. Orada geriye düşmüştük. Devamında bir kırmızı kart sonrası 10 kişi kalmıştık ama çok önemli bir reaksiyon gösterdik. Çok da pozitif bir futbol ve hem pozisyona girdik, topa sahip olduk. Bence orada iyi bir şekilde bitirdiğimiz maçtı, kazanamadık. Bugün de maçın sonunu bu anlamda pozisyon anlamında çok üreterek bitirmeye çalıştık. Rakibimize de baskı kurduk. Tabii ki adaptasyon sorunu oluyor mu? Oluyor. Şampiyonlar Ligi sonrası tekrar lig maçına adapte olmak veya Şampiyonlar Ligi öncesi bir sonraki maçı düşünmek oyuncular üzerinde oluyor mu? Oluyor. Bazen bizim üzerimizde de bu oluyor ama bugün tabii ki ligin ikincisine karşı oynuyorduk. Konsantrasyonları, istekleri maç öncesi iyiydi ve maçı da bence olumlu bir şekilde bitirdiğimizi düşünüyorum. Tabii ki demin de söyledik, önemli eksiklerimiz vardı. Yani bazen aynı mevkilerde bazı oyuncuların olmaması, mesela Hep ya Davinson vardır ya Singo vardır diye düşünürken ikisinin birden olmaması. Burada Lemina'yı oraya çekmek zorunda kaldık. Lemina'nın orta sahadaki o direncinden, sertliğinden faydalanamamış olduk. Bu tür şeyler tabii ki Şampiyonlar Ligi öncesi ve sonrası gerçekten olabiliyor. Onun dışında fikstür tabii ki yani en rahat olduğumuz sene bu sene herhalde. Çünkü biz çekmedik. Fikstürü çekerken diğer takımlar çekti ve onlar belirledi fikstürü. Hiçbir fikstürün ben avantaj veya dezavantaj olduğunu düşünmüyorum. Bu oynamadan bunları yaşayamazsınız. Avantaj gibi gözüküp dezavantaj olur. Benim hatırladığım ilk senemde 22-23'te de özellikle ilk 10 hafta neredeyse 7 tane deplasmana gitmiştik. Yani çok gerçekten sert bir fikstürdü ama ikinci yarı bu fikstür avantajını kullanmıştık. O yüzden avantaj veya dezavantaj oynadığınız oyuna göre değişiyor. Seyahat etmemek tabii ki bazen önemli oluyor ama zaten burada da birçok İstanbul takımı var. Yani seyahat sayısı da geçmiş yıllara göre daha az. Bir yakında Kocaeli deplasmanına gideceğiz önümüzdeki hafta. Onun dışında bazen yani içeride oynadığımız maçlar, deplasman ama belki ikinci yarı bizim için zorlayacak yön Göztepe, Trabzon. İki tane çok sert deplasman oynayacağız arka arkaya. İkinci yarıda bu bizim için bir dezavantaj olacak.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.